Evet sayın seyirciler.
İşte
Eroin, eroin, eroin. Dünyanın başının derdi.
şimdi en güzel şeyin tadına var.
Bu öğrencimiz bir eroin kurbanı. Sakarya yurdunun köhne köşelerinde bir dramı izliyorsunuz. Evet.
Ağzını şey yapma oğlum. Hep
Bu çocuğumuz hayattan kopmuş durumda. Ve şu anda koptu. Buna buna eroincilik dilinde altın vuruş deniyor.
İşte altın vuruş. Hatta şuradan da bir tane vurmak lazım.
He?
Pis insan, yeter, vurma artık.
Hiç olmadı. Bir de hep kötü geçiyor.
Söyle evladım.
Uyuşturucu bataklığına saplanan zavallı bir genç.
Söyle.
İşte o. Sır kapısında.
Kardeşim! Ne oldu sana?
Evet, büyük buruşma. Ölmeden önce, ölmeden önce, ölmeden önce abisini buldular.
Aa! Abi öldürdün kardeşim ya. Seni şerefsiz. Senin başın kim?
Vur, vur, öldür onu.
Abi. Abi ölüyorum.
Hayır, söyleme.
Lan lan. Abi. Hayır abi.
Ah, pezevenk geldi. <laughs>
Abi. Abi abi ben vuracağım.
Dümbük, dümbük bu.
Abi. Bak bıçak yok. Bu da ölmüyor abi.
Ne yapıyorsun lan sen? Öl, öl.
Hayır.
Ve bir abinin dramı, bir abinin dramı. Bir abinin dramı, evet. Evet. Anca bu kadar olur.
Ne oldu kardeşim?
Ve kucak kucağa ölüyorlar. <laughs> Geber lan. Ölüm. Aa, öldü. Ve son kez yaptı yapacağını.